Salı pazarı var bizim mahallede.
Serbest çağrışım.
Ben küçükken evliyalarla konuşuyordum.
Niye? Niye bu soruya bak niye?
Yani sen ne sen olsun, bence kendine gurur duymalısın.
Ben de normal değilim.
<laughs>
Bu konuya nereden geldik biz?
Bilmiyorum, yeşil patlıcandan.
Sizce? <laughs> Normal mi?
İnsanlara benim kim olduğumu açıklama fırsatını bulduğum tek program. Soruyu söyle bana, konuyu söyleyeceğim sana.
Kocaların erkek arkadaş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sizleri gördüm daha mutlu oldum. Ermişlerin yatırı var, kasapların satırı var. Benim doğacak torunumda bile, mamasında bile senin hatırın var.
Teşekkür ederim.
Çok uykusuzum.
Niye?
2 aydan beri seninle nasıl röportaj yaptım, herkes beni tanımış oldu, sevmiş oldu. Kalbine, gönlüne, evine, yerine, masasına, kasasına koymuş oldu. Allah senden razı olsun.
Hepimizden teşekkür ederim. Şimdi bu programda ben size 6 tane soru soracağım.
Tabii ki.
Bütün sorular bir şey bir şey bir şey normal midir değil midir diye.
Tamam.
Aynı soruları biz sokağa çıkıp sokakta da insanlara sorduk.
Tamam.
Eğer sokaktaki insanlarla sizin cevabınız örtüşürse
Örtüşmez. <laughs>
<laughs> normalleştiniz.
Ben küçükken evliyalarla konuşuyordum.
Niye? Niye bu soruya bak niye?
13 yaşına kadar gözlerim açıktı.
<laughs> Nasıl?
Ben Rahmaniydim. Ergenliğe girdikten sonra insan oldum.
Aman uydurma şimdi.
Benim atalarım 110 yaşında ölüyor.
Ay o kadar yaşamak ister misiniz?
Süt dişleri çıkıyor. Ben de inşallah öleceğim. Sen de öyle ol inşallah.
Ay yok istemem o kadar uzun.
Niye ayol?
110. Ay 110 yaş ne?
Elden ayaktan düşmeden.
Ha o zaman olur. <laughs>
Kimseye muhtaç olmadan aklı barik.
Şimdi ilk soru. Bir ünlüye platonik olarak aşık olmak normal midir?
Ben aşıktım Sibel Can'a.
Kime? Aa, normaldir yani.
13 yaşındaydım. Uyuyorum. Canım, canım, annem de benden 16 yaş büyüktü. Böyle yaptı bana. Murat'ım, kim o? Anneme diyemiyorum Sibel Can. Bu arada selamlar olsun.
<laughs> Sibel canım.
<laughs> Güzel günler görsün ama sana dünya aşık, benim aşık da olmam yani. Sana saçma sapan gelmesin. Sibel Can, Sibel Can, Sibel Can. Kim bu dedi Sibel Can? Annem. Annem de benden 16 yaş büyük. Altında basma eteği, üstünde siyah tişörtü. Kendi ekmeğinin içine ne sürerdi bil bakalım. Sana yağ.
Küçükken ben de yerdim. Toz şeker.
Üstüne tuz, şeker değil. Tuz, kırmızı biber, yeşil soğan. Bana da 27 tane pirzola.
Ben bunu yemem sen de. Ben yedim. Allah sana yedirsin. Allah sana ömür versin. Öyle büyüdük biz.
Bakalım ünlü insana platonik aşık olmak normal midir, değil midir?
Sibel Can. Tabii ki Sibel Can.
<laughs> Buyurun.
Bir ünlüye platonik aşık olmak normal midir?
Bu normaldir. Yani zamanımızda geçmişimizde hepimizde vardır. Hepimiz yapmışızdır. Ki ben de yapmışım yani bizde de var. Bu biraz da ona karşı sempatik, sevgi, saygı duyuluyor. Ama normaldir yani.
Bence normal değil. Çünkü karşılıklı olması gerekiyor sevgi.
Sizce? <laughs> Normal mi?
Ne oldu?
Evlendiğim gün Sibel Can annesinin evine gelmiş. Biz de tam annesinin evinin alt katındaki fotoğrafçıda karımla resim çekiliyoruz. Sibel Can da oradan girdi. Hakan Ural'la beraber evli o zaman. Ben gidecektim yanına. Sibel Hanım bizde de bir fotoğrafınız olsun diye utandım.
Damatlıkla.
Tabii.
<laughs> Buyurun.
Normaldir yani.
Neden abi?
Çünkü herkesin sevdiği biri vardır. Uzaktan uzağa seversin yani. Gizli içten içe seversin.
Aşırıya kaçmadıktan sonra.
Evet, Sibel Can'ı zamanında çok seviyordum.
Bence değildir.
Bir de ne oldu biliyor musun?
<laughs> Ben o zaman evliyaydım diye.
Eskiden ben televizyon programlarına, senin de programına, Sibel Can'ın programına da, yok Sibel Can'ın değil, İbrahim Tatlıses'in programına seyirci götürürdüm. Kız kardeşim o programda seyircilerin önünde oturuyor. En güzel oryantal oynayan kim varsa dediler, sahneye çıksın. O programa Sibel Can konuk, İbrahim Tatlıses'te kız kardeşim soktum. Kız kardeşim ne oldu bil bakayım.
Birinci.
Birinci. Bu çocuk da o zaman Doğuş kaç, 1 yaşındaydın. Şimdi kaç yaşındasın baba? 25 yaşında.
24 sene.
24 sene evvel.
Buyurunuz son.
Bence değildir.
Neden değildir abi?
Neden değildir? Çünkü ünlüler televizyonda gördüğümüz kişiliklerdir. Bir insana aşık olmak için bir insanı görmek yeterli değildir, tanımak da gereklidir diye düşünüyorum.
Bence normal değildir. Çünkü o kişi hakkında ya bir vakit geçirmiyorsun o insanla. Sadece internetten veya işte televizyondan gördüğün kadar tanıyorsun. Ya karakterini bilmiyorsun. Sadece dış görünüşünden hoşlanabilirsin ama ya gidip de aşık olmak bence saçma.
Normal değilmiş.
Normal değil.
Söyleyeyim.
Ben de normal değilim.
<laughs>
Senin yüzünden 4 aydan beri uykusuzum.
Niye? Lan? Ne güzel işte.
İnsanlara benim kim olduğumu açıklama fırsatını bulduğum tek program.
Hadi bakalım ikinci soru.
Ağladım, güldüm, eğlendim. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Seni de. İkinci soru. Birisine aylık kazancının ne kadar olduğunu sormak normal midir?
Normaldir bence çünkü neden biliyor musun? Yani yetmediği yere ona yardım edersin, ek iş bağlarsın.
Bence normal değildir. Ya bence.
Yardım etmek için. Çünkü aile kimse bir şey kazanamıyor şu an.
Nasıl? Herkes aç.
Patlıcan, dün benim karım normal patlıcan varken yeşil patlıcan almış, yani olgunlaşmayan patlıcan. Kaç paraymış soğuş patlıcan? Senin aradığın kaç paraydı? 38 milyona patlıcan bulmuşlar. Karım da böyle yapıyor.
Ama bir şey söyleyeyim. Bu mevsim patlıcan mevsimi değil ki.
Hayır yani kazanamıyor insanlar.
Bence normal değildir. Buyurunuz.
Hadi o zaman öyle yapalım.
Normaldir. Yani günlük hayatımızda hepimiz soruyoruz birbirimize, arkadaşlarımıza. Ne kadar kazanıyorsun, ne kadar kazanmıyorsun. Benim çalıştığım işle başkasının bir çalıştığı iş farklı. Yani benim mesleğim farklı, onun mesleği farklı. O benden çok kazanıyor, ben ondan az kazanıyorum. Normaldir yani, sorulabilir şey.
Yani çok ayıp bence ya, evet, kesinlikle çok ayıp yani. Hiç iyi bir şey değil bu bence.
Bu da içinde yaşanılan topluma göre normal olabilir. Mesela bizim toplumumuzda sıradan bir soru. Ama Fransız toplumuna bakıldığı zaman bir insana kazandığı parayı sormak ayıp sayılır.
O kişiyle nasıl bir ilişkide olduğuna bağlı bence. Hani arkadaşsan biraz tuhaf kaçabilir ama bir ilişki içindeyseniz veya bir evlenme yolundaysanız bunu sormak bence gayet doğal bir şey.
Yok abi, o biraz abes bir soru. Hep bana da sorar annem. O yüzden hiç, hiç sevmiyorum. <laughs> Yani çünkü erkeğin hani derler ya maaş sorulmaz. Niye sorulmaz biliyor musun abi? Hani şöyle erkeğin hani eline geçen parayı başkasına anlatması biraz hani belki erkeği küçük düşürebilir. O yüzden biraz bana saçma geliyor yani.
Ama bir insana sorduğun zaman ne iş yapıyorsun diye sormuyor musun?
Anlatmaması daha iyi olur.
Ne iş yapıyorsun başka? Kaç para maaş alıyorsun başka?
Mesela
Mesela benim size ekstradan kaç para aldığınızı sormam gibi. Çok abes.
bize göre öyle ama bu sektördekilere göre öyle. Yani normal insanlar, mesela benim kendi oğlum BİM'de çalışan tezgahtar.
Evet. Yani tezgahtar diye maaşını mı soracağız yani?
Asgari ücret.
O ay.
Geçinemiyor insanlar yani, sıkıntı var biraz.
Biraz mı?
Yani neden sorabilirsin ki ya? Benim aylık kazancım ya, millet aç geziyor be kardeşim.
Senin gibi düşünüyorum.
Harbiden aç geziyor. Bak yanlış anlama, ben tek başıma dışarıda yaşamaya çalışıyorum. Ayıptır söylemesi, evimde sırtımı taşıyorum. İki tane battaniye ya da ne bileyim örtü diyelim. Kutu topluyorum, onu yapıyorum. Benden daha da kötüleri var kardeş. Benim gibi olan gençlere El ayak tutulmuyor. Neden biliyor musun peki? Dışarıdan getirdikleri için.
Ne dediğini asla anlamadım.
Ben de anlamadım.
<laughs> Asla anlamadım. Üçüncü soru. Kocaların erkek arkadaşları ile tatile çıkmaları normal midir? Karısını evde bırakıp.
Hayatta bize öyle bir şey olmaz.
Ha gitmezsiniz.
Gitmem.
Aa, evdeki kadın kıyamet kopar.
15 yaşında aldım onu. 16 yaşında anne oldu. Karım olmasa benim bir tane röportajım var. Bir gün Seda Sayan'a Sulukule yıkılıyor diye konuk oldum. Hiç mevzuyu bilmiyorum. Ben de romanların basın sözcüsüyüm. Dünya Roman Konseyi Onursal Başkanıyım bu arada. 324 tane ödülüm var. O zamanlar o kadar vasıflı değildim. Sulukule Roman Orkestrası'nın solistiydim. Naçizane Seda Sayan'a çıkıyorum diye, reklamım olsun diye modacıyım ya. 60 beden elbiseyi bile Seda Sayan'a götürdüm. Oturuyorum orada, yeşil kostüm.
Yeşil patlıcan diyecek zannettim.
Ama ne yeşili? Türbe yeşili. Çok acı bir yeşil. Kumaş 10 lira, çarşamba pazarından almıştım şuraya kadar. Kenarından da kol çıkmıştı. Tek kolu var, tek kolu yok. Onu dikmiştim ben. Kadın ayağının altına yeşil ayakkabı giymiş, yeşil küpe takmış, yeşil makyaj yapmış. Bir çıktı sahneye. Arkadaşlar dedi, aramızda dedi, öyle bir insan var dedi ki. Kızı doğduğu zaman dedi, kızını altına ayakkabı yaptırmış dedi. Karısını hiç aldatmamış, aldatırsam dedi. Benim adım Kobra Murat ama Allah beni solucan yapar demiş dedi. Biz de saygı duruşu gibi böyle hepimiz duruyoruz. Ben anlayamıyorum konuyu. Böyle bakıyoruz, hepimiz ayağa kalktık, böyle bakıyoruz. Çok büyük alkışlar mıyız dedi Kobra Murat dedi. Ben ağlamaya başladım. Küçük Emrah moduna girdim ben. Ağlıyorum ben. Sakın ağlama dedi. Sana dedi oynamak yakışır dedi. Bir roman havasına girdik. Biz oynadık. Bu konuya nereden geldik biz?
Bilmiyorum, yeşil patlıcandan. Bilmiyorum.
En son bir laf vardı ama. En son konuştuğumuz bir laf. Hayır, soruyu söyle bana. Soruyu söyle bana. Konuyu söyleyeceğim sana.
Kocaların erkek arkadaşları tatile gitmeleri normal midir dedim. Seda Sayan'dan roman havası falan geldi.
İşte ben... Hayır bak hayır. Ben de ne dedim biliyor musun? Karımı aldatırsam solucan olurum yani. Karımsız hayatta bir şey yapmam.
Bakalım onlar ne diyor. Yeşil patlıcan önemli.
Kocaların erkek arkadaşıyla birlikte tatile gitmesi normal midir?
Evet, gidebilir.
Kadınların.
Yani ben de arkadaşımla gidebilirim, o da gidebilir.
Normal, olabilir. Yok yani kadın da çıkabilir, erkek de çıkabilir. Ne var ki bunda?
Tabii ki normal. Tabii ki çıkmalı yani. Zaten hayat çok kısa.
Nefes bile almam karımsız.
Abi normal bence ya. Yani bunları aşmaları lazım vallahi yani. Şimdi bak bu da kişisel bir şey. Ben mesela delikanlı bir insan. Ben kimseyi aldatmam. Ben şimdi nereye gidersem istiyorsam arkadaşlarla Miami'ye gideyim. Sevdiğim insanı aldatmam ki. Yani bu zaten onu yapan yanlış anlama. Tatile gitmesine gerek yok. Evden çıkınca da yapar yani. O yüzden bence normal yani. Bir şey değil.
Bence normaldir. Kadınlar da aynı şeyi yapabilir ya. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum bunda.
Ha, kadın kendi arkadaşlarıyla, erkekler de kendi arkadaşlarıyla gayet normal bir şekilde gitmeliler bence. Bunlar açılması gerekiyor abi.
Bir şey soracağım. Türk insanın ufku çok açılmış ha. Vallahi bu röportaj yaptığınız yer Bağdat Caddesi mi neresi? Beşiktaş. Ha. Yine olmadı. Yine uyuşamadınız.
Niye? Ben de karımı aldatmıyorum.
Ama öyle soru o değil. <laughs> Yeşil patlıcanla ilgisi var bu durumun. Dördüncü soru. Kendini çevredekilere karşı zenginmiş gibi göstermek normal midir?
Biz öyleyiz romanlar.
<laughs> Normal.
Gel buraya.
Normal midir?
Ya kadın gazete kağıdı sokuyor çantasına ki böyle dolu gözüksün diye.
Şeyde, sizin romanlarda.
Romanlarda.
Ha, düğüne giderken filan.
Hayır, normalde bile.
Nasıl? Pazara giderken.
Buraya sokuyor böyle. Burası şiş. Ne yapıyorsun diyor. Gidiyorum diyor, pirzola alayım diyor. Dün akşam köfte aldım diyor, tuzlanamadılar diyor.
<laughs> Bakalım neymiş, buyurun.
Değil. Hiç değil. Yani abi neysen olsun, onu anlatman lazım. Zengin gibi gösterdikten sonra hani bir ortamda bozulabilme imkanım var. O yüzden normal değil bana göre.
Hayır, o da normal değil. Anormal olur yani, ben niye zenginim diye tanıtayım millete.
Biz öyleyiz. Ne oldu oğlum sana?
Ya o kibirliğe giriyor ya. O pek yani neyse olman gerekiyor bence yani, bilmiyorum.
Kibir değil o bizim kültürümüz.
Var, aynen öyle.
Hayır değildir. Yani sen ne sen olsun, bence kendine gurur duymalısın.
Bence bu en büyük ezikliktir bana göre.
<laughs> Size söylüyorum.
Biz tam tersi maalesef.
İnsanlara göre değişir ama benim tarzım değil ya yani.
Normal değildir. Görgüsüzlüktür bence.
Yalan söylüyorsunuz.
Aa, niye? Sizin kültürünüzde normal olabilir ama.
Biz öyle... Bizim <laughs> kültürümüzde herkes böyle evli, yerli. Kadın ipotek ediyor evini, düğün yapıyor yarın, düğünden sonra ev yok.
<laughs> Ne oldu, düğün yaptım. Son soru. Doğan çocuğunuza çocukluk aşkının ismini koymak normal midir?
Normal değil tabii ki.
Değil mi?
Biz atalarımızın ismini koyarız.
Sizin kızınız var değil mi?
Kızım var.
Sibel mi ismi?
Annemin ismi Sergül.
Ha öyle midir romanlarda?
Biz analarımızın ismini koyarız yani. Yaşlı da olsa mesela benim karımın adı Emine. Karımdan evvel Doğan'ın da adı Emine.
Ha, herkes Emine.
Tabii.
Ha, bakalım neymiş.
Doğan çocuğuna çocukluk aşkının ismini vermek normal midir?
<laughs> Yok, normal değil. <laughs> Yani çünkü o şey yanlış olur. Şimdi yeni kocasına yanlışlık olur yani.
Güzel bir isimse olabilir sonuç olarak. Yani dünyada tek o ismi sahip olan o değil ki.
Yani verilebilir ama şimdi yanında eşin de için de saygısızlık olur ya. Yani söylemesin bari, gizli saklı yapıyorsa <laughs> isim koyabilir, bilemedim.
Değil. Yok, bu bayağı ayıp bir şey hatta. Karşıdaki insan çok büyük saygısızlık.
Hakaret yani, değil mi?
Kesinlikle. Bunu benim karşımdaki insan yapsaydı ya boşanır falan diyemem ama çok büyük sıkıntılar çıkacağına eminim yani böyle bir şeyin olacağına.
Öyle bir dünya yok.
Yine yani işine saygısızlık bir kere. Çocukluk aşkınsa ve hala onun ismini düşünüp koyabiliyorsan demek ki hala oradasındır demek oluyor. Saçma bence. Normal değil hiçbir şekilde.
Hayır. Bence değil yani. Çünkü orada çocukluk aşkı tabii ki de böyle bence çok ciddi bir şey değil ve böyle çok eskide kalmış bir şey ama bence normal değil çünkü siz yeni bir ilişkidesiniz, yeni bir aile kurmuşsunuz. Bana bu normal gelmez yani.
Bayağı anormalsiniz siz.
Yani ben tasrif etmem. Benim de çocukluk aşkım vardı. Anlatayım mı onu?
<laughs> Yok, anlatma. Yeşil patlıcan. <laughs> Yeşil patlıcan önemli. Bu yeşil patlıcan neyse onu bakacağım ben.
Patlıcan çok pahalı.
Ama niye yeşil?
Biz bilmiyoruz onları. İşte olmamış patlıcanı alacakmış bu çocuk.
Ha?
Aynı tezgahtan karım da böyle yapmış. Ben olanları almışım demiş. Aslında ne gerek var bunlara bilmiyorum. Ben de bu dün akşam bu mevzuya şahit oldum. Salı pazarı var bizim mahallede.
Serbest çağrışım. Yani durumla hiçbir alakası yok hiçbir şeyin.
Bak şimdi dün akşam salı pazarı varmış. Bugün ne? Çarşamba.
Çarşamba.
Ben evdeyim, ilk defa eve geldim. 2 aydan beri uykusuzum. Bu çocuk da bize geldi. Böyle yaptı. 38 milyon patlıcan dedi. Emine de böyle yaptı. Ben dedi 18 milyona buldum dedi. Doğuş da böyle yaptı. Onlar yeşil dedi. Emine de böyle yaptı. Ben içinden dedi güzellerini buldum dedi. Ben de bu mevzuya tanık oldum. Sana rastladı işte. Ne patlıcanın kaç para olduğunu biliyorum. Ne ekmeğin kaç para olduğunu biliyorum. Seninle tanıştığım günden beri paraya boğuluyorum.
Maşallah.
Sen benim ufkumu açtın.
Ne güzel.
Hayatımda iyi, kötü ne varsa seninle anlatma fırsatı buldum. Bizim gittiğimiz programlarda sadece bizi oynatıyorlar.
Yeşil patlıcan.
Sadece <laughs> patlıcanı nerede söyleyeceksin? Hayatta böyle bir şey olamaz. İsterseniz kesebilirsiniz, isterseniz kesmeyin.
Yok ayol.
Yani bizim gittiğimiz programlarda hiçbir zaman derdini anlatamıyorsun. Ailevi problemlerini, yaşadığın duygularını. Sen benim hayatıma rengi oldun.
Teşekkür ederim. Ama bir dahaki programa gel. Yeşil patlıcan herhalde olmamış patlıcan değil mi?
Evet.
Siyaha dönmemiş.
Tabii tabii.
Ha, ben anca anladım.
Normal patlıcan değil.
Program bitti.
Anca turşusunu kurarsın.
Ben anca anladım daha yeşil patlıcan meselesi.
Olmayanı satıyorlarmış 18 milyona. Karım da onların kırmızısını bulmuş. Ben yemem ki onları Emine, Emine. Yemeyeceğim, gelmeyeceğim evime.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> O yeşil patlıcan.
Dün akşam mevzusunu yaptılar, aklıma takılmış demek.
Ay şaka gibi. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de.
Vallahi yine hayatıma renk kattınız.
Ben seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
O renk senin gözünün bebeğinde.
Çok teşekkür ederim. Haftaya salı lütfen eşinize söyleyin benim için yeşil patlıcan alsın. Haftaya görüşmek üzere.
Roman camiası ve Kobra Murat sana kurban olsun.
Teşekkür ederim.
Seviyoruz seni hocam.